Herkese merhaba. Birkaç haftadır ortalarda yoktuk. Aile ziyaretleri yapıyorduk ve Türkiye'ye kadar gelmişken en sevdiğimiz yerlerden biri olan Türkiye'deki Kapadokya'ya da uğramak istedik. Bir günlük kısa bir tur olacak. Ancak daha önce defalarca gelmemize rağmen videosunu yapmamıştık. Bu sefer biraz beğendiğimiz yerlere tekrar uğrayıp oralarla ilgili küçük bir video yapmaya karar verdik. İlk noktamız Göreme Seyir Terası diye biliyorduk burayı ama son yıllarda ismi Aşıklar Tepesi <laughs> olarak değişmiş.
Hı.
Gün doğumu ve gün batımlarını izlediğimiz noktaya geldik. Geçtiğimiz gelişlerimizden farklı olarak girişi ücretli yapmışlar.
Evet.
<laughs> Önceden bedavaydı. Şu an arabayla çıkış 10 lira. Biz Kapadokya'ya kış aylarında gelmeyi seviyoruz. İlk gelişimizde Kasım'dı. Biraz sıcak gelmişti bize, değil mi? Sonra gelişlerimizde Aralık'a, Ocağa denk getirince soğukta gezmesi daha keyifli çünkü çorak bir alan.
Doğru.
Yoksa çok güneşin altında kalınıyor. Ve onun dışında eğer karlı havaya denk gelirseniz manzara çok çok daha güzel oluyor.
Çok güzel oluyor.
Tam bir peri masalı gibi oluyor.
Evet.
O çok hoşumuza gittiği için Aralık Ocağa denk getiriyoruz ve biraz daha turistin de az olduğu bir zaman oluyor.
Hı hı.
O açıdan da rahat oluyor.
Aslında off sezon değil mi?
Evet, fiyatlar daha uygun oluyor vesaire.
Hı hı.
Biz seviyoruz. Ama bu sefer şansımıza Aralık sonunda olmamıza rağmen kar yok.
Kar yağmıyor.
Birkaç gün önce vardı. Tabii güneş çıkınca eriyorlar. O kadar soğuk değil çünkü hava.
Hı hı.
Olsun, bu sefer de böyle karsız halini görmüş olduk.
Evet. Şu an bir mağaranın içerisindeyiz. Bulunmuş olduğumuz yer Zevci Açık Hava Müzesi. Değil mi? Zevci değil.
<laughs> Zelve.
Zel. Şu an Zelve Açık Hava Müzesi'nin içerisinde bir mağaradayız.
Bu arada bulabilirsek daha önceki gelişlerimizden de arkaya videolar koyacağız. Bu sayede çok daha genç hallerimizi de göreceksiniz videoda.
<laughs>
Çünkü ilk gelişimiz 8 sene öncesine dayanıyor. Piksel piksel ama daha genç <laughs> bizim olduğumuz videolar koyabilirim arkaya. Tabii bazı gözlemlerimiz de oldu. Mesela Zelve'ye girerken elimizi kolumuzu sallayarak girmiştik. Ama bu sefer turnikeler var. Müze kartı almak gerekiyor.
Evet.
Neyse ki Türk vatandaşıyız da 600 lira yerine 60 liraya <laughs> müze kartı alabiliyoruz.
Evet. Bir yıllık sınırsız geçerli müze kartı Türk vatandaşları için 60 lira.
15 günlüğü yabancılar için 600 TL.
Evet. Tek sefer girişle.
Evet, her yere tek sefer girebiliyorlar. Göreme Açık Hava Müzesi yerine Zelve'yi tercih etme sebebimiz burayı hem daha önce beğenmiştik hem de daha sakin oluyor. Göreme Açık Hava Müzesi'ne büyük otobüslerle turistler gidiyor. O yüzden çok kalabalık oluyor. Ama biz Zelve'yi de beğenmiştik, değil mi?
Evet.
Daha sakin sakin ve Göreme'yi de daha önce gördüğümüz için buraya geldik. Gerçekten de öyle. Küçük küçük gruplar var rehberle gezen.
Hı hı.
Bizim gibi tek gezen yok bile neredeyse.
Hı hı.
Bir de geçtiğimiz zamanlara göre büyütmüşler sanki. Biraz daha fazla yeri ziyarete açmışlar.
Evet, daha fazla yer açılmış. Daha fazla bilgi tabelası koymuşlar orasının ne olduğunu.
Evet.
Biz öyle burada da bir mağara varmış falan diye bakıyorduk yani.
Hı hı.
Şu an açıklamalar var, okuyabiliyoruz. Onlar da güzel.
Evet. Yol üstünde birkaç yerde yeni tesis gördük. Değil mi?
Evet, çeşitli tesisler yapılmış. Gerek yiyecek, içecek, gerek hediyelik eşya almak için bu kadar yer yoktu. Ama dünden beri en dikkatimizi çeken şey sadece ATV turları vardı. Dün jip safariler gördük, jip turları ve bize yine biraz garip geldi.
Evet.
Üstü açık klasik arabalar var ve insanları onlarla da <laughs> gezdiriyorlar.
Evet, enteresan.
Bayağı bir değişik turizm alanları doğmuş burada.
Evet. Acaba yeni turist profilinden dolayı mı böyle bir şey geçiş yaptılar? Eskiden burada biz daha çok Güney Koreli ve İngiliz turist görürdük aslında. Şu an daha çok Arap.
Asyalı diyebiliriz. Arap olmayabilirler de öyle Hindistan, İran, yani
Evet, bilmiyoruz yani. Evet.
Suriye olabilir.
Suriyeli olduğunu düşündüğümüz insanlar var. Neyse, bence profil değiştiği için belki bu tarz şeyler daha ilgilerini çekmiş olabilir. Bilmiyorum, sadece bir şey düşünce.
Ama acaba profil değişikliği Covid'den dolayı mı yoksa buraya doğru bir gidişat mı vardı? Hani belki Avrupalı turist çekiniyor yurt dışına çıkmaya.
Evet.
Sadece turist profil değil, çalışan profil de değişmiş gibi geldi.
Çok değişmiş.
Türklerin yanında çalışan Avrupalılar vardı Avrupalı turiste hitaben. Şimdi çok fazla Türkmen, Hollandalı gördük, İngiliz gördük.
Evet ya, İngiliz bir kız vardı, hatırlıyor musun? Kafede çalışan. Evet, doğru.
Tabii ki şu an yabancı çalışanla karşılaşmadık. Türkmen çalışanlar var.
Türkmenler yabancı değil mi?
Onlar da Türk ya. <laughs>
<laughs> İyi kıvırdın. İyi topladın. Hadi o zaman devam edelim. Çünkü benim sol kolum çok ağrıdı. Daha önce burayı ziyaret ettiğimiz zaman burası aslında açık, herkese açık bir alanda, öyle değil mi?
Vadi. Hı hı.
Evet, vadiydi. Fakat artık müzelere bağlı burası.
Paşabağ'dayız bu arada. Evet.
Dolayısıyla daha sakin. En azından girenin çıkanın kontrol edildiği, değil mi?
Ya her tarafta deve vardı daha önce geldiğimizde.
Şu an sadece registered bir tane deva var.
O da bu alanın dışında bu arada bence iyi olmuş.
Evet.
Yani ne alaka değil mi?
Bence de iyi olmuş. Evet.
<laughs> Kapadokya'da deveyle gezmek. Kapatmışlar alanın etrafını. Müze kartla giriliyor yine. Bence de derli toplu tutmak açısından daha iyi olmuş.
Hı hı.
Bu arada ilk geldiğimizde bundan 8 sene önce bütçemiz daha düşük olduğu için araba kiralamamıştık. Yeraltı şehirlerine ve Ürgüp'e dolmuşlarla gitmiştik. Onun dışında Göreme ve çevresini yürüyerek gezmiştik.
Hı.
Bir de çok fazla vadi var tabii ki. Bu vadileri ise bir ATV turuna katılarak gezmiştik. O açıdan güzel olmuştu işte.
Ne keyifliydi bayağı.
Aşk Vadisi var, Gül Vadisi, Kızılçukur, Paşabağ hepsini o ATV turuyla görmüştük.
Hı. Buraya geldik.
Güzel olmuştu. Sonraki gelişlerimizde araba kiralayıp daha uzak yerlere de gittik. Bu vadilerden beğendiklerimize tekrar uğradık. Aslında her bütçeye uyuyordu bence eskiden. Şu anda ise ben yerli turist için biraz pahalı buldum buradaki fiyatları.
Evet, geçmişteki kaldığımız fiyatları falan baktık da aslında pound cinsinden hala aynı değil mi?
Evet. Ya önceden de odaların gecesi 25-30 pound'muş önceki yıllarda.
Hı hı.
Şu anda da 30'dan başlıyor diyebiliriz ama
Evet. Şu an 30 pound'da kaldığımız yer Önceden kaldıklarımıza göre daha kötü.
Evet, evet. Restoranlar keza. Aslında güzel bir yerde yemek yedik ama herhalde burada çalışıp Türk lirası kazanıyor olsaydık
Hı hı. Orada yemezdik.
<laughs> biraz üzülürdük o ama
Evet. Zaten yemek yediğimiz yerde hep yabancılar vardı. Hiç Türk yoktu.
evet, Türk yoktu.
Evet.
Fiyatlar da yine pound'a çevirince İngiltere'nin sadece bir tık altı yani.
Hı hı.
Bu da saçma. Burası İngiltere değil ki, İngiltere fiyatları ödüyoruz yemeğe.
Evet.
Her neyse, üzücü sonuç olarak. Yeraltı şehirlerinden de 3 tane yeraltı şehri var. Derinkuyu, Kaymaklı, Özkaynak. Sadece bir tanesine gitme şansınız varsa Derinkuyu'yu öneriyoruz aslında.
Hı hı.
Biz orayı bayağı beğenmiştik.
Hı hı.
Arkadaşlarımızı da genelde ona götürdük.
Hı. En meşhur da galiba orası.
Diğerlerine de gittik. Evet, en meşhur da orası ama gerçekten çok etkileyici yerin o kadar altına inmek ve oradaki hava tünellerinin, ne bileyim mutfakların, kilerlerin kalıntılarını görmek, oradaki yaşantıyı hayal etmek.
Hı hı. Hı hı.
Bence Kapadokya'yı bu kadar sevmemizin ve etkilenmemizin bir sebebi de sadece jeolojik olarak ilginç oluşumların olması değil, burada gerçekten yaşanmış olmasını görüyor olmak.
Yine geçtiğimiz zamanlardaki ziyaretlerimizden bir tanesinde Çavuşin'in de konuştuğumuz birisi direkt anneannesinin orada yaşadığını, çocukken de kendisinin orada olduğunu söylemişti.
Evet, evet.
Çok enteresan.
Evet. Orayı böyle sergi gibi bir şey yapmışlar.
Evet.
Burada yemek yerdik, burada bunu yapardık diye. Bayağı yakın zamana kadar yaşanılmış zaten burada.
Yaşamışlar. Evet. Son zamanlarda gözlemlediğimiz olumlu noktalardan bir tanesi yine Paşabağ olsun, Zelve olsun. Buraların iyice aslında koruma altına alınmış olması. Koruma altına alınmış olması önemli. Çünkü sonuçta bir şekilde bu Türk milletinin elinde bir miras. Öyle değil mi?
Hı hı.
Bunu da korunması ve gelecek nesillere aktarılması lazım. Ne yazık ki sanırım 3-4 sene önceki ziyaretimizde bu Göreme Açık Hava Müzesi'nde bir tane güvenlik görevlisi, müzenin kendi resmi güvenlik görevlisiydi.
Hı hı.
İşte bir şey sorduk da cevap verdi. Sonra da şu cümleyi kurdu. Ya geliyoruz burada işte Hristiyanların eski kiliselerinde bekçilik yapıyoruz. Benim çok ağrıma gidiyor mu? Öyle bir şey söyledi değil mi?
Tam bunu saçma buluyormuş.
Yani bunu saçma buluyormuş. Bu inanılmaz bir şey. Adam orada sakin bir dille, anlaşılır bir dille, yapıcı bir dille aslında bunun ne kadar önemli bir miras olduğunu, koruması ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştık. Ama maalesef bu kafa yapısındaki insanların orada güvenlik görevlisi olması, bunun denetlenmiyor olması çok acı bir şey ya. Ne demek yani? Değil mi?
<chuckles> Evet.
Ne yazık ki o kiliselerin içlerindeki İsa tasvirlerinin ya da işte diğer azizelerin tasvirlerinin gözleri hep oyulmuş.
Gözleri, yüzleri.
Evet. Bunların da yakın zamanda olduğu biliniyor.
Tabii.
Yani bunu sorduğumuz zaman yakın zamanda olduğunu söylemişler. Bu çok üzücü bir şey maalesef. Yani İleriye doğru gidiyor tarih ama insanların kafası açıkçası geriye doğru gidiyor.
Şimdi Uçhisar Kalesi'ne geldik. Göreme'den Uçhisar'ın manzarası güzel ama Uçhisar'dan da komple Kapadokya'nın manzarası güzel yüksekte olduğu için.
Sadece Kapadokya değil, Erciyes'in manzarası da güzel.
<laughs> Doğru, bugün hava açık. Daha da güzel görünüyor şu anda.
Evet.
Buraya müze kartla girilmiyor. Tam 20 öğrenci 10 TL. Bizim Uçhisar'la ilgili güzel bir anımız var. Burada kaleye bakan harabe bir bina vardı. Satılıktı. Sırf meraktan emlakçısını aramıştık. Ne kadar diye sormak için. Adam da fiyatını vermek yerine durun ben yakındayım dedi. Bekleyin dedi. Atladı arabasına geldi. Sonra işte 250 bin dolar mıymış neymiş? Tam rakamı hatırlamıyoruz da.
150 dolar diye hatırlıyoruz. Evet.
Ama oraya ilk alan vaktiyle 5.000 dolara almış. Hem de
Ve bu 5000 doları <chuckles> arkadaşından borç olarak almış. Bu tam bir girişimci değil de ne tatlı.
evet, oradan buradan toparlayıp almış onu. Evet, evet. Öyle başka yerlere de toparlamış bu 5.000 dolara.
Yani bu tam olarak parayı işletmenin mükemmel bir örneği değil mi?
<chuckles> Evet, güzel bir yatırım yapmış adam.
Evet.
Ondan sonra bu emlakçı işte geldi. Orayı gösterdikten sonra ya alıcı olmadığımız çok belli bence. <chuckles> Genciz, bundan 4-5 sene öncesinin olayını anlatıyorum. Adam bizi arabasına bindirdi, diğer yerleri de göstereyim size dedi ve bizi harabe harabe gezdirdi. Böyle yıkık dökük bir peri bacasının önünde duruyoruz. Diyor ki buradan 2 tane mağara oda çıkar, 2-3 tane taş oda siz ekleseniz şu kadar işte kişi kalabilir burada.
Ama aslında hiçbir şey yok.
<chuckles> Ortada bir şey yok.
Ama mağara orada nasıl çıkıyor bir fikrimiz yok. Değil mi?
<chuckles> Peri bacasının tepesi delik falan hani <chuckles> nasıl olacak?
Yani gittiğimiz yolda böyle bir hayvanın kafatası falan vardı böyle, değil mi?
<chuckles> Çok izbe, <chuckles> harabe yerlere gittik.
Evet.
Hava karardı, karanlıkta geziyoruz tabii, ışık yok, bir şey yok. Arkadaşlarımızdan bir tanesi gerildi, daha fazla dolaşmasak mı buralarda diye. <chuckles> Ha, değil mi?
Dönüp uçağa bineceğiz bir de, değil mi? Tam uçağa binmeden önce.
O gün dönüş günümüzdü bir de.
<chuckles>
Bayağı çok komikti ya. O emlakçı bizi bayağı bir gezdirdi.
Sonra telefon kartını verdi.
Tabii.
Belki yatırım yapmayı düşünürsek diye.
Ama o zaman alsak şimdi kârda olur muyduk acaba? O zaman bir şeyler alabiliyor olsak.
Ya döviz çok arttı ya. Şu an ne kadara gidiyordur bilmiyorum. Hâlâ dövizle mi satıyorlardır?
A, evet. Öyledir, dövizle satıyorlardır.
Anladım.
Ama tabii duraksama da oldu turizmde. O yüzden.
Evet.
Kızılçukur Vadisi'ne geldik. Burası muhtemelen bugünün son durağı olacak. Kapadokya ile ilgili yabancı gezi vloggerlarının videoları şöyle oluyor. Is Cappadocia overrated, yani fazla mı abartılıyor, fazla mı değer veriliyor gibi videolar oluyor. Meraktan bakıyorum hani turistlerin gözünden nasılmış diye. Genelde videoyu gerçekten Kapadokya'nın çok güzel olduğuyla ve overrated olmadığıyla <chuckles> bitiriyorlar.
Bitiriyorlar.
<chuckles> Ben de, ya sen de herhalde biz bu görüşe katılıyoruz.
Evet.
Kesinlikle görmeye değer bir alan. Tabii ki gelip beğenmeyen de duyduk. Hani ya her yer birbirine benziyor, bütün vadiler aynı zaten işte gibi.
<chuckles>
O da bir bakış açısı ama gezecek, görecek çok vadi var gerçekten.
Evet.
Sadece Kapadokya'da değil aslında biz her gelişimizde uzakta bir yerlere de gittik. O yüzden civarda mesela
Hı. Narlıgöl krateri var. Ihlara Vadisi var yakınlarda gezilebilecek.
tabii Ihlara Vadisi de bayağı büyük.
Hı hı. Ihlara Vadisi çok güzel.
Avanos'a gitmiştik. O Kızılırmak'ın geçtiği yerlerde dolanmıştık.
Hı hı.
O civarlarda insanlar çömlek atölyelerine de katılıyorlar.
Evet. Erciyes var yakında.
Erciyes <laughs> sonraki günlerin konusu. <laughs>
Gözüktüğü üzere. Yo yo, buraya geldiğin zaman özellikle kışsa yani bir iki gün ayrılabilir. Çok yakın.
Evet. Son olarak ekleyebileceğimiz bir şey, bu civarda tabii şaraplar da meşhur.
Ürgüp'te dedim bizim gittiğimiz yer. Ürgüp'ten almıştık o şarapları.
Evet.
Neydi adı?
Turasan var, Kocabağ vardı.
Turasan. Evet.
Önceden hem mahzen turu hem tadım yapılıyordu. Ama yorumlardan gördüğüm kadarıyla pandemiden dolayı şu an tadım yapılmıyor.
Hı.
Direkt satın almak gerekiyormuş. Bizim de öyle beğendiğimiz şaraplar olmuştu. Sonrasında zaten kargo da yapıyorlar altılı şeklinde.
Evet. Daha sonra söylediğimiz de oldu.
İstanbul'a kargolatmıştık. Restoranlarda da öyle bölgenin şaraplarını bulmak mümkün. Bu da güzel, buranın zenginliğini de gösteriyor bence, değil mi?
Evet. Hı. O zaman yapmış olduğumuz kaçırmanın Kapadokya sayfasını bu durakla birlikte kapatıyoruz.
Evet.
Bakalım bir daha ne zaman geleceğiz? İleride belki.
Ve her seferinde bir şeyler değişiyor. Bu sefer galiba 2 ya da 3 sene üstüne o kadar arayla gelmiş olduk.
Hı hı.
Hem iyi yönde hem kötü yönde değişen şeyler var. Mesela yollar çok iyileşmiş, değil mi?
Evet.
Kaymak gibi yollar yapmışlar.
Gezilebilecek yerlerin alanı artmış. Zelve Açık Hava Müzesi'nde bu kadar çok gezememiştik. Yeni yerleri ulaşıma açmışlar. Aynı şekilde Uçhisar'da da vardı. Daha önce hiç görmediğimiz yerler. Bunlar güzel şeyler. Ama belki eleştirmek bize düşmez ama benim gördüğüm kadarıyla biraz daha ortalama bizim alışkın olduğumuz zevkten uzaklaşma var gibi hissediyorum ben. Belki bize öyle geliyordur.
Belki bizim beklentimiz yüksekti. Aklımızda burası çok güzel kaldığı için ama evet biraz zevksiz mekanlar da var.
Evet. Evet.
Öyle söylemek gerekirse. Ve bir diğer dikkatimizi çeken şey maalesef etraftaki çöplerdi.
Çok fazla.
Bu da yine İngiltere'de çöp olmadığı için dikkatimizi mi çekti?
Hı.
Hep mi böyleydi burası yoksa turist miktarı arttıkça çöp miktarı mı arttı? O kısmı ne bilemiyoruz ama özellikle izmarit ya.
Evet.
Hani çöpten de çok izmarit var.
Çöp var, çöp kutusu var. Yanında küçücük bir çukurda bir sürü izmarit var. Yani bilmiyorum, kelimenin bittiği yer, değil mi? Ya da hiçbirinin ortasında kahve bardakları var. <laughs> Değil mi?
<chuckles> Oraya kahveni götürdün, niye bardağını bıraktın?
Yani yanında taşıyıver. Evet.
Buradan sonraki durağımız Kayseri ve Erciyes olacak. Erciyes'le ilgili daha önce video yapmıştık. O yüzden tekrar yapmayabiliriz. Gerçi muhtemelen güncelliğini kaybetmiştir video. Yeni pistler vardır ve fiyatlar değişmiştir ama bakalım, yapmazsak sonraki videomuz yine İngiltere'de olacak.
Hmm.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Aa, atlar var.
Hı hı.
Hatta benim başım döndü.